Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Temmuz tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün Konami'den, daha doğrusu dün Konami'den yeni bir açıklama geldi. Bugün günlerden Perşembe ve arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere Konami'ye, yani eFootball 2022 mobile bir güncelleme geliyor. Daha doğrusu oyun bakıma giriyor. Ve bu bakım ile beraber arkadaşlar yeni ikon kartlar vesaire hepsi geliyor. Bugün de arkadaşlar ikon kartlardan top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız da hangi isimleri buldunuz? Yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball 2022 mobilde yeni bir gelişme oldu arkadaşlar. Oyun arkadaşlar bildiğiniz üzere maç day'ler gelmiyordu. Daha doğrusu MyClub parası kazanabileceğimiz bir etkinlik yoktu oyunda. Konami arkadaşlar sadece kendi belirlediği kadarıyla, kendi arkadaşlar bizlere vermek istediği kadarıyla, bizlere kampanyalarla beraber vermek istediği kadarıyla arkadaşlar vermeye çalışıyordu. Ama arkadaşlar bu ne kadar da Konami tarafından da belirlense de bizler için çok moral bozucu bir şeydi. Çünkü arkadaşlar eFootball 2022 mobile kadar böyle bir saçmalık yoktu. Daha doğrusu arkadaşlar PES 17, 18, 19, 20, 21 ve 22 olmak üzere arkadaşlar. Daha doğrusu 5 sene arkadaşlar kendimiz MyClub parası kazanabiliyorduk etkinliklerle beraber. Ama bu sene farklı bir düzen, farklı bir etkinlik moduyla Konami karşımıza geldi ve bu etkinlik modları cidden kullanıcılar tarafından çok sıkıcı bir hale almaya başladı. Çünkü arkadaşlar oyunda bir etkinlik var ama bu etkinliklerden de sadece GP kazanabiliyoruz. Cidden bu noktada da kullanıcılar tarafından farklı sistemler, farklı anlayışlar gelmeye başladı. Şimdi Konami tarafından bir açıklama geldi. Match Day'ler artık oyuna tekrardan gelecekmiş arkadaşlar. Kampanyalarla beraber de zaten Konami karşılığını verecek. Şimdi kampanyalarla beraber Konami'nin arkadaşlar 500 500 500 olmak üzere bedavadan bir 2000 MyClub parası kazanabileceğimiz bir kampanyanın getirilmesini bekliyorlar yabancı sitelerdeki görüşlerine göre. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar 2000 MyClub parası verilebilir. Çünkü şu ana kadar hiçbir şekilde MyClub parası kazanamadık. Sadece 200 MyClub parası kazandık veyahut da oyuna yatırdığımız para miktarıyla MyClub parası kazandık. Yani bu noktadan oyunda çok kullanıcılık kaybetti Konami. Aynen çoğu kullanıcı oyunu silmeye kalktı. Çoğu farklı oyunlara yöneldi vesaire vesaire. Şimdi GP eFootball puanı içinde bir oldu arkadaşlar. Bir giriş kampanyasının gelmesini bekliyoruz. Aynı şekilde MyClub parası kazanabileceğimiz bir giriş kampanyası geçmişte nasıl geldiyse, yani Haziran'ın 22'sinden Haziran'ın 29'una kadar bir haftalık bir süreç arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir haftalık süreçte de 30, 10, 10 olmak üzere toplamda 50, 20, 10, 10, 10 olmak üzere de toplamda 50 olmak üzere toplamda 100 MyClub parası kazanabileceğimiz bir giriş kampanyasıyla Konami karşımıza gelmiştim. Şimdi GP, MyClub parası ve eFootball puanlarındaki arkadaşlar artık sistem farklı oldu. Ve eFootball puanlarıyla bildiğiniz üzere ikonlar vesaire alabiliyoruz. Aynı şekilde GP'lerle de ikonlar alabiliyoruz. Şimdi MyClub parasıyla arkadaşlar sadece top açılımı yapmak anlamsız oldu. Çünkü MyClub parasını zaten zor buluyoruz. En zor bulunan para birimi şu an oyunda MyClub parası. Oyundaki arkadaşlar sözleşmeyi imzalamak çok zor. Oyun cidden eski haline ve şimdi haline baktığımızda çok zorlaştırıldı. Ve aynı şekilde sunuculara eriştiğimizde sunuculardaki karşımıza gelen kullanıcılar da arkadaşlar Play Store'dan, Xbox'tan, bilgisayardan kullanıcılar olduğu için cidden rakiplerimiz de gitgide zorlaştı diyebiliriz. Ama keşke şöyle bir sistem olsa. Mesela karşımıza gelen PlayStation kullanıcısının hemen yanında PlayStation işareti veyahut da bilgisayar işareti, Xbox işareti olsa harika olacağını düşünüyorum. En azından oynadığımız rakibimizin hangi emülatörden oynadığı, hangi sistemden oynadığını öğrenmiş olurduk. Yani bu noktadan da Konami gayet iyi bir iş başaracağını düşünüyorum ben. İlerleyen güncellemelerle de beraber karşımıza geleceğini düşünüyorum açıkçası. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz 30 Temmuz tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Şu zorlu dönemlerde arkadaşlar MyClub parası kasma açısından ve kazanma açısından çok zorlanan kardeşlerimiz için bu MyClub parası çekilişlerimizi de arkadaşlar devam ettireceğim. Çünkü MyClub parasıyla da arkadaşlar hem eFootball Pardon, Legendary kampanyalarını alabiliriz 2000 MyClub parasına. Yani Lionel Messi gibi, Neymar Junior gibi bu kart tasarımlarını da alamayan kardeşlerimiz şu an hala illaki vardır. Onları satın alabilirsiniz. Onun için de arkadaşlar 2150 MyClub parası çekilişimiz 30 Temmuz tarihinde sona erdiğinde Ağustos'un 30'una kadar yeni bir çekilişimiz de başlayacaktır diye düşünüyorum ki kanalımızda da bu etkinlikler devam edecek arkadaşlar. Konami ne kadar da MyClub parasını düşürse bizler de arkadaşlar çekilişlerimiz bomba gibi gelecek sizler için arkadaşlar. Sizler de kanalımıza destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar pek fazla da denecek bir şey yok bu konu hakkında. Match day'lerin geleceği hakkında ufak ufak sızıntı bilgiler geliyordu ve bu sızıntı bilgilerle beraber yabancı sitelerin verdiği ve diğer sitelerin verdiği bilgilerle beraber artık kesinleşti diyebiliriz. Match day'leri oyunumuzda görebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da pek fazla denecek bir şey yok arkadaşlar bu konu hakkında. Konami'nin zaten geçmişte verdiği kampanyaları görüyorsunuz ve gelecekte bizlere vermiş olduğu kampanyalar hakkında da bilgiler vermek istedim. Güncelleme gelecek, arkadaşlık maçı vesaire oyunda olmayan, PES 2021 mobilde olup eFootball 2022 mobilde olmayan etkinliklerin çoğu gelecek arkadaşlar. Maçta etkinliği yok. Arkadaş maçı etkinliği yok vesaire vesaire, hepsi arkadaşlar sırasıyla geleceğini düşünüyorum ben açıkçası. Evet arkadaşlar, sizler de anlamadığınız noktalar olursa, eFootball 2022 mobilde yaşadığınız sorunlar olursa yorumlar kısmında belirtirseniz, olmadı Instagram'dan PES Samet Aydoğan hesabından yazarsanız sizlerle iletişime geçiyorum arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.